Merhaba, ben Gamze Çatak, kanalıma hoş geldiniz. Reiki bir öğrencilerinin yirmi bir günlük uyumlama süreçlerinde onlara destek olması için bu videoyu hazırladım. Dilerim bütünün en yüksek hayrına, bütüne katkı olur. yirmi bir günlük süreçlerinde bu videoyu izleyerek bu çalışmayı yaparlar. Diğer dengeleme videosuyla da diğer egzersizlerini tamamlarlar. İzleyeceğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başlamadan önce birkaç şeyi hatırlatmak istiyorum. Lütfen rahat ve dik bir şekilde oturarak bu çalışmaya başlayın. Bacak bacak üstüne atmayın. Çalışmamıza niyet ederek başladıktan sonra size ellerin bedende hangi bölüme konacağını söyleyeceğim. Lütfen iki elinizi de dediğim bölgeye götürün ve oraya koyun. Ellerin olduğu yerde kalmaya devam etsin. Ellerin yerini değiştirmenizi söylediğimde önce bir elinizi, sonra diğer elinizi söylediğim diğer beden bölümüne götürün ve koyun. Şifa bitene kadar ellerin bedenle teması hiç kesilmesin. Şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. İki elinizi hızlıca sürtün ve el çakralarınızı bir aktive edin şöyle ve ellerinizi gaşo pozisyonuna getirerek göğsünüzün önünde birleştirin. Baş parmağınız kalp çakranıza değsin. Kalp çakrasında birleştirdiğimiz ellerimiz ile niyetimizi beraber yapalım. İster içinizden, ister yüksek sesle niyetinizi benimle birlikte üç kez tekrarlayın lütfen. Niyetimizi söylüyorum. Bütünün en yüksek hayrına olmak üzere kendimi Reiki şifa enerjisine açıyorum. Reiki akışını başlatıyor ve şifalanıyorum. Bütünün en yüksek hayrına olmak üzere kendimi Reiki şifa enerjisine açıyorum. Reiki akışını başlatıyor ve şifalanıyorum. Bütünün en yüksek hayrına olmak üzere kendimi Reiki şifa enerjisini açıyorum. Reiki akışını başlatıyor ve şifalanıyorum. Her iki elimizi de gözlerimize koyuyoruz. Ellerimiz gözlerimizde kalmaya devam ediyor.
Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak şakaklarımıza götürüyoruz. Ellerimiz şakaklarımızda, ellerimiz şakaklarımızda kalmaya devam ediyor. Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak kulaklarımıza götürüyoruz. Her iki elimiz de kulaklarımızda. Şimdi her iki elimizi teker teker kaldırarak başımızın üstünde iki yana koyuyoruz.
Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak başımızın arkasına koyuyoruz. Her iki el başımızın arkasında. Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak boynumuzun iki yanına götürüyoruz. Her iki el boynun iki yanında. Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak göğüslerimizin üstüne, göğüs kafesimize yerleştiriyoruz. Her iki el de göğüslerimizin üstünde.
Şimdi her iki eli teker teker kaldırarak göğüslerin hemen altına, kaburgaların bitimine yerleştiriyoruz. Her iki el göğsün hemen altında, kaburgaların bitiminde. Şimdi ellerinizi teker teker kaldırarak göbek deliğinizin üstüne gelecek şekilde yerleştirin.
Şimdi her iki elinizi teker teker kaldırarak kasıklarınıza götürün. Parmak uçlarımız aşağıya bakıyor. Her iki elimizde kasıklarımızda. Şimdi ellerimizi teker teker kaldırarak belimizin her iki tarafına yerleştiriyoruz. Her iki elimiz de belimizin her iki tarafında. Ellerimizi teker teker kaldırarak dizlerimize götürüyoruz. Her iki elimiz her iki dizde.
Bir elimizi sol ayağımızın altına, diğer elimizi sol ayağımızın üstüne koyuyoruz ve her iki elimizle sol ayağımızı çevreliyoruz. Şimdi bir elimizi sağ ayağımızın altına ve diğer elimizi de sağ ayağımızın üstünde ve altında.
Evet, kendimize küçük çakralarımızı şifalandırma çalışmamızı tamamladık. Ve yüce yaratıcıya, kendi yüksek benliğimize bu şifalanmaya izin verdikleri için teşekkür ederek şifamızı tamamlayalım. Bundan daha iyisi nasıl olur? Ve ellerimizi birbirine vurarak ve daha sonra da silkeleyerek Reiki akışımızı kapatarak videoyu kapatabilirsiniz. Şifanızın katlanarak artması için neler mümkün? Şifa yolunuzun önündeki bütün engeller arınsın.